Gazeteciliğin getirdiği sorumlulukların bilinciyle işini yapan birisi o. Bir yazısında şöyle demiş: hayata karşı küsme, hayat sana yumruğunu vurduğu zaman çekilip ağlama tabiri caizse. O yumruktaki parmakların arasındaki süzülen ışığı ara. Çünkü umut orada. Umudumuzu hiç kaybetmemek dileğiyle yılın Umut Vadeden Gazetecisi ödülünü alması üzerine Sayın Hilal Tekeoğlu'nu sahneye davet ediyorum.
Bu arada bir gence ödül vermek o kadar güzel bir şey ki, çünkü biz mesleğimiz boyunca yaklaşık artık yaklaşık değil, tam 50 yaşındayım, itiraf edeyim. 35 yıldır bu mesleği yapıyorum ve zaman zaman acaba bu kadar koştururken gençlerle aramıza bir mesafe mi giriyor diye endişeleniyorum. Ama bu akşam o endişeyi benim adıma yıktığınız için ve bayrağı devredeceğim bir kişiyi bulduğum için sizlere çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Öncelikle herkese iyi akşamlar. Heyecanlıyım, kusura bakmayın. Bu benim ilk ödülüm. Bu mesleği seçmemdeki amaç mazlumların gerçekten sesi olabilmek ve bu yolda bana ışık tutan çok sevgili değerli hocam Mehmet Sena Kösedağ'a teşekkür ediyorum burada. Herkese iyi akşamlar diliyorum.